Avni Faruk Muratoğlu, yirmi bir yaşındayım, Aydın'dan katılıyorum. Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisliği okuyorum. E, ikinci sınıfım. Lisede çokça sahne aldım. Liseler arası yarışmalarda sahneler aldım. Yani kendi çapımda gitar çalıyorum sahilde, arkadaşlarla. Müzik e, dünyadan beni uzaklaştıran bir şey aslında. Hani e, kendimi bulduğum diyebilirim, rahatladığım diyebilirim. Seviyorum yani müziği. Genelde Türk halk müziğiyle ilgileniyorum. Kahvaltı hazırlarken, evde normal dolaşırken bile dilimizden türküler eksik olmuyor yani.
Yolun açık olsun canım benim. Sana güveniyorum. Her şey gönlünce olsun.
Yani duygusal olduğumu düşünüyorum. Yani şarkıyı söylerken de e, o duyguyu yansıtmaya çalışıyorum zaten. E, şarkıda e, kendimde bir şeyler arıyorum diyebilirim aslında. Sana yanım ama bu ateşi harlama Nalan. Dizinin dibi çok güzel yer ama yaşayamam ben orada. Sen bahçesin ben kasırga, çiçeklerim kopar burada, yapma Nalan. Ben karşının taksisiyim, ömrünün hayaksisiyim, olmaz Nalan. Bak ben yara gibiyim, gönlünde bir yara gibiyim Nalan. Sal beni gideyim, ömründe bir kara meleğim Nalan. Ben yara gibiyim, gönlündeki yarayı kapat ne olur. Sal beni gideyim, ömründe bir kara meleğim Nalan. Bak ben yara gibiyim, gönlünde bir yara gibiyim Nalan. Sal beni gideyim, ömründe bir kara meleğim Nalan. Ben yara gibiyim, gönlündeki yarayı kapat ne olur. Sal beni gideyim, ömründe bir kara meleğim Nalan.
Hadi. Hadi.
Bizi bir arada bıraktın ya. Hoş geldin önce.
Hoş buldum, merhaba.
Adını öğrenebilir miyiz?
Adım Avni Faruk.
Hoş geldin Avni.
Hoş buldum.
Ya biz bir Oğuzhan'la bir, çok temiz bir sesin var bu arada. Bir Oğuzhan'la bayağı böyle bir ya hadi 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 derken yani böyle dönemedik.
Çok arada bıraktın bizi Avni ya. Yani
Ben şeyi anlamadım. Yani şarkı bazen şarkının kuvveti oluyor. Çok da güzel bir şarkı. Yani onun etkisi mi yoksa biraz böyle mikrofon kullanırken çektin mi kendini onu da anlamadım tam. Heyecandan olabilir.
Evet, çok fazla bir heyecan var.
Yoksa tertemiz bir sesin var. Sanırım böyle hani evet onu bekledik o
bir küçük imza bekledik aslında şarkının içinde bir yere. Ee, çok temiz ama çok böyle düzlüğüne mi takıldık? Bir şeye biraz takıldık.
evet. Yoksa gerçekten aslında tertemiz bir sesin var.
Çok teşekkür ederim değerli yorumlarınız için. Yani burada sizin karşınızda şarkı söylemek bile yani benim için bir onurdu diyebilirim.
Çok teşekkür ediyoruz sana.
Ben teşekkür ederim, çok teşekkür ederim.
Avni teşekkür ederiz.
Sağ olasın.
Ayaklarına sağlık.
Çok sağ olun.
Hayallerinden vazgeçme.
Asla.